Sayın seyirciler, karşı, Karşıyaka'daki yangın dolayısıyla canlı yayındayız. Karşıyaka köyünün güneybatı kısmındaki ormanlık alanda yangın çıkmıştı saat on iki otuz civarında. E, polis basın subaylığından yapılan açıklamaya göre e, ve yangına itfaiye ekiplerinin müdahalesi vardı. Vatandaşların da ve Orman Dairesi Müdürü Cemil Karzaoğlu'nun açıklamasını da paylaşalım. Yangının kontrol altına alındığına yönelik. Biz e, bölgedeki son durumu muhabirimiz Yağmur Berksu'dan alacağız. Bize ayrıntıları anlatsın. Yağmur, e, beni duyabiliyor musun? Bölgede muhabir arkadaşımız Yağmur Berksu var. Ondan alacağız. E, telefon bağlantısıyla ayrıntıları bize aktaracak. Yağmur beni duyabiliyorsa bölgedeki son durum ne? Kendisinden alacağız. Bu arada biz bilgileri aktarmaya devam edelim sayın seyirciler. Ee, bir son dakika gelişmesi olarak paylaşmıştık bültenimiz sırasında da. Karşıyaka köyünün güneybatı kısmındaki ormanlık alanda yangın çıktı ve polis basın subaylığının açıklaması vardı. Yangına itfaiye ekiplerinin müdahalesi olduğu yönünde. Ayrıca e, vatandaşların da müdahalesi olmuştu ve Orman Dairesi Müdürü Cemil Karzaoğlu yangının kontrol altına alındığına yönelik açıklama yapmıştı. Saat on iki otuz sıralarında e, yangın çıktı. Arkadaşımız Yağmur Berksu bölgede, kendisinden detayları alacağız. Yangın için herkes seferber oldu, bunu da söyleyelim. Yangına itfaiye ekipleri yanı sıra e, sivil savunmanın da müdahalesi vardı. Bölge belediyelerinden ekipler ve sivil e, araçlarla müdahale edildi yangına. Yangın kontrol altına alındı. Onun bilgisini verelim. Lapta Belediyesi su tankeri olan vatandaşlardan yardım duyurusu da yapmıştı. İtfaiye ekipleri, sivil savunma ve bölge belediyeleri yangına müdahale etti. Çok fazla vatandaş da dediğimiz gibi e, su tankerleriyle vatandaşların yardım ettiği de e, gözlemlendi. Biz ayrıntıları aktarmayı sürdüreceğiz.